Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuğum var. Bilim Kahramanları Derneği Genel Sekreteri Aslı Yıkıcı Yurtsever. Aslı abla, Nuro ile Sınırsız Bilgi YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Aslı abla, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki de ben Bilim Kahramanları Derneği'nin genel sekreteri olarak çalışıyorum. 2017 yılında bu aileye katıldım. 2017 yılından beri de Türkiye'de bilimle ilgili çalışmaların sürdürülmesine katkı veriyorum. Bunun öncesinde de hep sivil toplum kuruluşlarında çalıştım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda, Kanserli Çocuklara Umut Vakfı'nda farklı yaş gruplarına yönelik eğitim içerikleri, topluma fayda sağlayacak çeşitli çalışmaların yürütülmesinde görev aldım. Bir sivil toplum çalışanıyım diyebilirim.
Aslı abla, ben Etimesgut Bilim Sanat Merkezi robot takımı Robest'in bir üyesiyim. Takımım ile değişik turnuvalara katılıyoruz. Bilim Kahramanları Derneği olarak sizin düzenlediğiniz turnuvalara da katıldık. Bize FLL turnuvaları ve FLL Junior festivallerinin geçmişinden bahseder misiniz?
Tabii ki de çok da güzel bir soru aslında. Öncelikle şunu paylaşarak başlamak isterim. Seninle bu yayını yaptığımız için çok mutluyum. Robest takımının bir üyesi olarak, bir bilim kahramanımız olarak seninle bu yayında derneğimizden ve de çalışmalarımızdan bahsetmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. O yüzden bir kez daha teşekkür ederim beni misafir ettiğin için. Bilim Kahramanları Derneği olarak yürüttüğümüz programların hikayesine gelince de dernek aslında 2011 yılında kuruluyor. Ama Bilim Kahramanları Buluşuyor turnuvalarının, yani ortaokul ve liseye yönelik olarak yürüttüğümüz programın tarihçesi biraz daha eskiye gidiyor, 2004 yıllarına. 2004 yılında Türkiye'de bilime, bilimsel etkinliklere, çocukların merak etmelerine fırsat veren, soru sormalarını sağlayan, araştırma yapmalarını destekleyen çalışmalarla ilgilenen bir grup, bir bilim gönüllüsü grubu, Lego Education eğitim robotlarıyla tanışıyorlar. Sonra bu robotlarla çocukların yarattıkları, ortaya koydukları çalışmalardan çok etkileniyorlar. Çünkü çocuklar yaptıkları tasarımı her seferinde değiştirebiliyorlar, yeni bir şey ekleyebiliyorlar, oluşturdukları tasarımı denediklerinde eğer eksik bir şey olduğunu düşünüyorlarsa sıfırdan inşa edebiliyorlar. Sonra kendilerine şu soruyu soruyorlar. Acaba bu robotların kullanıldığı farklı çalışmalar var mı? Ve yaptıkları araştırmalar onları dünyada şu anda 100'ü aşkın ülkede uygulanan ve First programları, First Vakfı'yla Lego Education'ın ortaklaşa yürüttüğü First Lego League programıyla tanıştırıyorlar. First Lego League programı nedir? Çocukların hem bilimsel araştırma yöntemlerini kullanarak dünyanın sorunları hakkında yenilikçi çözümler ürettikleri, Buna ek olarak kodlama ve robotik tasarım konusunda, mekanik tasarım konusunda kendilerini geliştirdikleri ve aynı zamanda da takım çalışması, eleştirel düşünme, soru sorma, birlikte işbirlikli öğrenme gibi farklı becerileri kazandırdıkları bir program yapısı ve bu programdan çok etkileniyor bu bilim gönüllüsü grubu ve 2004 yılında kendi imkanlarıyla Türkiye'de bu programı çocuklarla buluşturuyorlar. Ve program çok büyük bir etki yaratıyor ve yıllar içerisinde 2011 yılına gelindiğinde her sene yanına yüzlerce çocuğu, yüzlerce gönüllüyü dahil ediyor. Ve bu büyük aile 2011 yılında gönüllüleriyle bir araya gelip kendilerine bu sefer de bu soruyu soruyorlar. Peki biz Türkiye'de bilimle ilgili başka neler yapabiliriz? Daha fazla çocuğa, daha fazla yetişkine, daha fazla insana nasıl ulaşabiliriz ve bilimin görünürlüğünü nasıl sağlayabiliriz diyorlar. Ve Bilim Kahramanları Derneği'ni kurmaya karar veriyorlar. Bilim Kahramanları Derneği'nin tabii ilk ve en yaygında uyguladığı program Bilim Kahramanları Buluşuyor programı oluyor. Bu sene senin de katıldığın, Robest takımıyla birlikte katıldığın program 17. yılında. 17 yıl bir programı sürdürebilmek gerçekten çok kıymetli bir çalışma alanı diye düşünüyorum. Ve sonra çalışmaları sırasında First ve Lego Education ekibiyle olan iletişimde de acaba bu programı daha küçük yaşlardaki çocuklarla nasıl uyguluyorlar araştırması yapılıyor. Ve bu sefer de yeni adıyla First Lego League Explore, yani Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor programıyla tanışıyoruz. Ve yaklaşık olarak 2014 yılından itibaren de ilkokula yönelik bu programı uyguluyoruz. Programların bir de tabii en güzel ve en fark yaratan parçalarından bir tanesi de bütün her takımın kendi geçirdiği deneyimin sonunda bir araya geldiğimiz, birbirimizi kutladığımız, başka takımların yaptıkları çalışmaları görme, dinleme fırsatı edindiğimiz turnuvalar ve de festivaller geliyor. Bu sene bütün çalışmalarımızı pandemi sebebiyle çevrim içi olarak gerçekleştirdik. Hatta bu tanıtımlar için biz de Instagram sayfamızdan bir canlı yayın yapmıştık, takımları misafir etmiştik. Hatta seninle de o yayında görüşme fırsatımız olmuştu.
Evet, orada görüşmüştük Aslı abla. Peki Aslı abla, Bilim Kahramanları Derneği'nin yürüttüğü projeler, özellikle ilköğretim ve lise çağındaki çocuklara yönelik çalışmalar nelerdir?
Biz Bilim Kahramanları Derneği olarak bütün yaptığımız çalışmalarda çocukların bilime, araştırmaya, fene, matematiğe, teknolojiye karşı heyecan duymaları, yapmaktan hiçbir zaman bıkmamaları, her seferinde yeni bir şey öğrenebilecekleri alanlar yaratmaya çalışıyoruz. Bu şu anda çalışmalarımız okul öncesinden liseye kadar, hatta bazı yaş gruplarında üniversite öğrencilerini de kapsayabiliyor. Bunların bir kısmında uluslararası işbirlikleri yapıyoruz. Yani programlara sadece Türkiye'de çocuklar katılmıyor, dünyanın farklı yerlerinden çocuklar katılıyor.
Bu etkileşimin de çok anlamlı olduğunu düşünüyoruz aslında. Çocukların dünyanın farklı yerlerindeki akranlarıyla hem bir araya gelebilecekleri ortamlar sunabilmek hem de onlarla dijitalleşmenin etkisiyle kendi deneyimlerini paylaşabilecekleri alanlar yaratıyorlar çünkü. Böyle uluslararası programlarda yürütüyoruz. Bunlardan en öne çıkanları First Lego League çatısı altında yürüttüğümüz Minik Bilim Kahramanları Keşfediyor, yani First Lego League Discover, Minik Bilim Kahramanları Buluşuyor, First Lego League Explore ve Bilim Kahramanları Buluşuyor, First Lego League Challenge programları. Dediğim gibi bunların en eskisini 17 yıldır yürütüyoruz. Buna ek olarak biraz daha robotik ve kodlamaya odaklanan, gerçekten ilgisi robotik ve kodlamada yoğunlaşan çocukları dahil ettiğimiz ya da onların katılmasını hedeflediğimiz Dünya Robot Olimpiyatı Türkiye programı. Burada da çocuklar gerçekten aktif bir şekilde kodlama yapıp kodlama becerilerini geliştirip etkinlik günü onlara verilen sürpriz görevlerde bütün çalışmalarını modifiye edebilmeye yönelik bir beceri kazanıyorlar. Kendilerini bu yönde geliştiriyorlar. Bunun dışında Merak Makinesi isimli bir program uyguluyoruz. Pandemi öncesinde öğretmenlerimizin ve gönüllülerimizin desteğiyle devlet okullarında fiziksel olarak uyguluyorduk. Ama pandemi sonrasında online ortamlarda kısa süreli atölyeler şeklinde planladık Merak Makinesi programımızı. Merak Makinesi programı da çocukları uzay ve havacılık alanında heyecanlandıran, onları bu alandaki farklı mühendislik tasarımlarını hayata geçirebilecekleri ve en heyecanlı olan tarafı bunları çok basit malzemelerle yapabilmelerini sağlayan bir proje. Nedir? Örneğin çocuklar çöp şiş, kağıt bardak, pipet, balonu kullanarak kendi etrafında dönen bir makine tasarlayabiliyor ve aslında bunu tasarlarken etki tepki yasası gibi bir sürü fen prensibi üzerinde gözlem yapabilme, anlayabilme imkanı sağlıyor. Bunların dışında da aslında kurumlarla yaptığımız işbirlikleri, farklı projelerin destekleriyle özellikle devlet okulundaki öğrencileri, kız çocuklarını, farklı dezavantajlı grupları bilim etkinlikleriyle buluşturabilmek için de çok çok çeşitli projeler yürütüyoruz ve bunların tamamında gönüllülerin desteğini alıyoruz. Bunun altını çizmekte fayda var.
Bilim kahramanlarının düzenlediği turnuvalarda jüri ve gönüllülerin çalışmaları çok planlı ve programlı oluyor. Bu kadar güzel bir uyumu nasıl sağlıyor ve nasıl organize oluyorsunuz?
Harika, tam gönüllerimize teşekkür etmişken çok güzel bir soru geldi. Sanıyorum işin sırrı gönüllülerimizin emeklerinde ve onların bizimle birlikte Türkiye'deki çocuklara ve gençlere yönelik güzel alanlar yaratabilmelerine dair duydukları heyecan, bilimin yaygınlaşmasına yönelik duydukları heyecan. Biz Bilim Kahramanları Derneği olarak 6 kişilik bir ekibiz. Çok kalabalık değiliz. Ama bahsettiğim bütün programların organizasyonlarında yüzlerce gönüllü bizimle birlikte emek harcıyor. Öncelikli olarak programlarımızın her birinde koordinasyon ekiplerimiz var. Gerçekten koordinasyon ekiplerimiz sabahtan akşama kadar bazı dönemlerde bizimle birlikte çalışıyorlar. Ve her koordinasyon ekibimizin altında da her gönüllülük alanımız içinde ayrı küçük gruplar var. Örneğin jüri danışmanlarımız ne yapıyorlar? Bir kere sizin programlarda kullandığınız ve de jüri oturumlarına dair, programın temasına dair ihtiyaç duyacağınız bütün belgelerin çevirilerini yapıyorlar. O çevirilerin kontrollerini yapıyorlar. Onların en uygun şekilde takımlarla buluşmasına fırsat sağlıyorlar. Sonra sizin turnuvalarda çalışmalarınızı dinleyecek olan jürilerimiz için eğitim içerikleri hazırlıyorlar. Bu eğitimlerle jürilerimizle buluşarak programda neler yapıyoruz, takımlar neler paylaşacak, o geri bildirimlerini nasıl vermeliyiz diye bunlarla ilgili bilgiler paylaşıyorlar. Ayrıca her sene sezon teması farklı olduğu için sizin çalışmalarınızı daha iyi değerlendirebilmek adına özel bilgileri, özel becerileri olan gönüllüler de, jüriler de arıyoruz. Örneğin bu sene hareketle ilgiliydi. Jürilerimizi ararken özellikle yenilikçi proje tarafında spor alanında çalışmaları olan insanlara ulaşmaya çalıştık ki size de farklı fikirler sunabilsin ve sizin yaptığınız çalışmaları değerlendirebilsin. Ya da robot çalışmalarında belki sizin kadar aktif kod yazma becerisi olmayan ama kodu okumayı bilen, oradaki robotların nasıl çalıştığını bilen, bunlarla ilgili çalışmalar yapan jüri üyelerinin bulunması için çalışıyorlar. Ve günün sonunda da sizin turnuvada geçirdiğiniz bütün sürecin kusursuz, en iyi şekilde geçmesi için çalışmalar yürütüyorlar. Aynı şekilde hakemlerimiz ve de daha önce fiziksel olarak alanda karşılaştığınız, dijital tarafta da odalarda gördüğünüz gönüllerimiz de yine sizin bütün planlamalarınıza uymanız, en iyi şekilde bütün bu süreci gerçekleştirmeniz için çalışıyorlar. Bilim Kahramanları Derneği gönüllüleri için sanıyorum buradan böyle çokça teşekkür etmek dışında söylenecek çok bir şey yok. Gerçekten harikalar. Bunun sizin tarafta da yansımış olması hem benim için hem sanıyorum gönüllerimiz için çok çok anlamlı.
Teşekkürler Aslı abla. Peki Bilim Kahramanları Derneği'nde gönüllü olarak görev almak isteyenler neler yaparak gönüllü olabilir?
Aslında birçok imkan var. Tabii salgın sebebiyle biraz çalışmalarımızda aksamalar oldu. Eski dönemlerde fiziksel olarak bir araya geldiğimizde çok daha yoğun destek alabiliyorduk. Dijital tarafta süreç biraz azalmakla birlikte bizim gönüllerimiz dönemsel olarak turnuvalarda az önce senin de saydığın jüri, hakem ya da Alanda destek veren gönüllülerimiz olarak bizlere destek olabilir. Uzmanlıkları, becerileri ve ihtiyaçları doğrultusunda. Buna ek olarak çocuklarla yürüttüğümüz kısa süreli etkinlikler olabiliyor. Bunlar bilim şenlikleri adı altında fiziksel buluşmalar oluyordu eskiden. Şimdi biraz daha dijital ortamda gerçekleştirdiğimiz etkinlikler ve şenlikler olabiliyor. Buralarda destek olabilirler. Yabancı dilden Türkçe'ye ya da Türkçeden yabancı dile çevirmemiz gereken çokça doküman oluyor programlarımız boyunca. Buralarda destek olabilirler. Bir de daha proje temelli ya da beceri odaklı destek alanlarımız oluyor. Örneğin mesela bu sene itibariyle bir dijital sertifika sayfamız oldu bizim. Hem doğaya katkı sağlayabilmek hem operasyonumuzu kolaylaştırabilmek adı altında artık basılı sertifikalar hazırlamıyoruz. Bütün sertifikalarımızı dijital bir web sayfası üzerinden sunuyoruz ve bu web sayfasının yazılımını bizim bir gönüllümüz gerçekleştirdi. Rahmi Ekici'ye de buradan teşekkür ediyoruz. Buna ek olarak da çok uzun yıllardır aslında derneğin takım kayıtlarının ve gönüllü kayıtlarının hazırlandığı sistemi de böyle 2-3 kişilik bir gönüllü ekibimiz planlamış, düzenlemiş ve her sene gerekli ihtiyaçlara göre revize ediyorlar sistemi. Buradan Ümit'e, Burak'a ve Alper'e de teşekkür etmek isterim. Böyle daha beceri odaklı gönüllülükler de olabiliyor. Web sayfamızdan bilgileri alabilirler. Şu an biraz ara verdik ama gönüllü alım sürecine, dediğim gibi salgın sebebiyle. Ama her zaman bize gönüllü@bilimkahramanları, daha doğrusu gonullu@bilimkahramanları.org adresinden ulaşabilir ilgilenenler.
Türkiye'nin her bölgesinde bilim sanat okulları var. İster Bilsemler'deki çocuklar olsun, ister dezavantajlı bölgelerdeki çocuklar olsun, bu tarz organizasyonlara nasıl katılabilirler?
Bilim sanat merkezleri bizim programlarımıza katılan ve gerçekten öğretmenlerimiz de bilim sanat merkezlerindeki bizlere çok destek veren bir grup. Buradan bütün öğretmenlerimize ve katılımcılara bir kez daha teşekkür etmek isterim. Programlarımıza katılımlar aslında bütün bilgiler web sayfamızda ve sosyal medya hesaplarımızda paylaşılıyor. Biz önce bir duyuru yapıyoruz. Diyoruz ki programlarımızın kayıtları şu tarihte açılıyor. Kontenjan bu. Bunlarla ilgili bilgiler veriyoruz. Sonrasında da kayıtlar açıldıktan sonra okullar, kurumlar girerek kayıtlarını yapıyorlar ve de başvurularını tamamlayabiliyorlar. Sonrasında da kayıtların ardından çalışmalarına başlayabilmeleri için temin etmeleri gereken bazı malzemeler oluyor. Onlarla ilgili hazırlıklar yapıyorlar. Buna ek olarak biz Bilim Kahramanları Derneği olarak destekçilerimizin hem kurumsal hem bireysel bağışçılarımızın katkılarıyla da Türkiye'nin farklı şehirlerinden, devlet okullarından, bilim sanat merkezlerinden ya da kendi imkanlarıyla programa katılamayan öğrencilerin dahil olduğu gruplardan takımlar oluşturmaya çalışıyoruz. Destek alanları yaratıyoruz.
Bu noktada da böyle bir çalışmamız var. Yani iki türlü de olabiliyor. Bilim Kahramanları Derneği'nin STEM destek programına başvuran öğretmenler aracılığıyla desteklediği takımlar da olabiliyor. Ya da takımlar kendi imkanlarıyla başvurularını tamamlayıp hazırlıklarına başlayabiliyorlar.
Aslı abla, organizasyonlara katılan takımlardan bekledikleriniz nelerdir?
Organizasyona katılan, bu çok zor bir soru bu arada Nurullah. Biraz çünkü her takımın kendi süreci birbirinden farklı oluyor, diğerlerinden farklı oluyor. Çok özel bir süreç. Ama en çok ne bekliyoruz dersen, sanıyorum biz bütün gönüllerimizle birlikte katılan üyelerin her birinin bütün bu sürecin her anından keyif almalarını bekliyoruz. Çünkü araştırma yapmak, bir tasarım yapmak, ekiple çalışmak çok eğlenceli bir şey, çok keyifli bir şey olmalı. Ve çocukların, gençlerin bunun her anından keyif almalarını istiyoruz. İkincisi, orada edindikleri bilgileri, becerileri hayatlarının başka aşamalarında, başka programlarda, okulda, evde yansıtabilmelerini çok önemsiyoruz. Özellikle takım çalışması, iletişim becerileri, zaman yönetimi gibi farklı becerilerden bahsediyorum. Bunları başka yerlerde de kullanabilmelerini çok önemsiyoruz. Üçüncüsü, farkındalıkları çok yüksek olan bir grup. Bu sene her sene olduğu gibi sezonun temasıyla ilişkili daha önce hiç duymadığım, hiç bilmediğim yüzlerce bilgi öğrendim. Ve bunların hepsi toplumdaki bir soruna çözüm üretmeyi hedefliyordu. Bu bilgiler aracılığıyla yola çıkarak. Bu noktada da aslında programlarımıza katılan çocukların geleceğin sorunlarının çözümünde de aktif yer alabileceğini düşünüyorum. Bu duyarlılığın, bu farkındalığın onları başka başka yerlere taşıyabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu farkındalıklarını her zaman topluma fayda getirmek, toplumda olumlu bir katkı yaratmak için kullanmalarını istiyoruz. Buna ek olarak da yine bilimsel araştırma yaparken edindikleri özellikle eleştirel düşünme becerisi, yani ellerine geçen her bilginin doğru olmayabileceği, bunu araştırmaları gerektiği, bunun için uzmanlarla görüşmeleri gerektiği, gerçekten işle ilgili, çalıştıkları konuyla ilgili bilgi sahibi olan insanlara danışmaları gerektiği gibi konularda da yine etkin ve aktif olmalarını bekliyoruz diyebilirim. Ama son bu soruyla ilgili söylediğin kısmı tekrardan eğlenme ve keyif almayla kapamayı çok isterim. Çünkü keyif aldığınız şeyi yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmezsiniz. Biz de istiyoruz ki çocuklar bilimle uğraşmaktan, araştırma yapmaktan hiçbir zaman uzaklaşmasınlar.
Aslı abla, takımlar turnuvalara hazırlık yapmalı. Nasıl hazırlık yapmalı? Başarılı olmamız için bize neleri tavsiye edersiniz?
Bu da yine çok zorlu bir soru. Bizim açımızdan biz baktığımızda zaten turnuvaya katılan, bu süreci deneyimleyen bütün takımlar başarılı. Çünkü önemli olan adım atmak ve bu süreç içerisinde bir şeyler öğrenmek ve her sene bir önceki seneye göre farklı yapmak istedikleri çalışmayı değerlendirmek, geliştirmek. Ama böyle benim aklıma ben takım koçu olsam ya da bir takım üyesi olsam diye bakacağım bunu. Bilim Kahramanları Derneği olarak değil. Neler yapardım? Bir kere bolca takımımla birlikte düşünme, beyin fırtınası yapma, tartışma gibi buluşmalarda yer almak isterdim ya da yer almayı sağlardım bir takım koçu olarak. Ardından seçtiğimiz konunun mutlaka o senenin temasıyla nasıl ilişkilendirileceğini netleştirmek isterdim. Seçtiğim proje temayla nasıl örtüşüyor? Ben hangi sorunu çözmek istiyorum? Bu sorun için nasıl bir çözüm önerim var? Buralarda sürecin en başından itibaren net bir yol haritası çizmek isterdim. Bolca uzman görüşmesi çok kıymetli ama benim çalıştığım çözüm alanıyla ilgili olarak oradaki benim çözümüm neye odaklanıyorsa o konuda çalışan, ille bir profesörle görüşmeme gerek yok. O alanda çalışan bir doktora öğrencisi olabilir, bir özel kurum çalışanı olabilir ya da bir öğretmen olabilir. Onlarla bir araya gelmek isterdim. Mümkünse ziyaretler yapmak isterdim. Çünkü ziyaretler bana gözlem yapma imkanı sağlar. Orada başka şeyleri keşfedebilirim. Başka gözlemlerim olabilir. Bunları yapmak isterdim. Robotik kodlama tarafında önce stratejide kendimin ve de takımımın kodlama becerileri nasıl, biz neleri yapabiliriz, hangi görevlere odaklanabiliriz, kodlamada ya da hangi motorları, sensörleri kullanabiliriz? Burada aslında takımımın en güçlü yanını bulmak isterdim ve sonrasında da 2,5 dakikada kendi en güçlü olduğumuz yanlarımızla biz neleri yapabiliriz, bunu oluşturmak isterdim. Bolca eğlenmek isterdim. Dediğim gibi takım arkadaşlarımı yakından tanıyacağım oyunlar oynamak isterdim. Örneğin en sevdikleri yemek nedir, en sevdikleri şarkı nedir, dans etmeyi severler mi, tatilde ne yapmak isterler, hangi kitabı okumayı severler gibi onları gerçekten yakından tanımak isterdim. Çünkü yakından tanıdıkça aslında ekipte herkesin nasıl bir katkı sunabileceği, hangi yönlerinin güçlü olduğu ve bizi aslında takım yapan birliğin ne olduğunu daha da iyi keşfedebilirdim diye düşünüyorum. Bir de aklıma Takılan her şeyde bilim önce dokümanları okuyup sonra da Bilim Kahramanları Derneği'ne danışmak isterdim. Sanırım benim takım yolculuğum böyle olurdu. Ama dediğim gibi zaten bir sürü takımımız benzer süreçlerden geçiyorlar. Bizim için en kıymetli olan yanlardan biri de her takımın bambaşka bir hikayesi var. Çünkü her takım kendisinin en güçlü, en iyi hissettiği alanı ve de çalışma yöntemini buluyor.
Kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel yayın için, beni buraya davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Bütün Bilim Kahramanları da ailesi adına burada olmak çok büyük bir mutluluktu benim için.
Ben Bilsem robot takımına girdikten sonra ekibim Robest sayesinde takım olmanın önemini anladım. Hem beni ben olarak kabul ediyorlar hem de takımın bir parçası olarak kabul ediyorlar. Çalışmalarımız sırasında bazen ben oluyorum, bazen biz oluyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bazen takım çalışmaları sırasında hatalar yapıyoruz. Ama biz bir ekip olduğumuz için hatalarımızı hemen düzeltmeye çalışıyoruz. Bu uyum ve takımın bir parçası olmak bize inanılmaz güven veriyor. Takım olarak çalışmalara katılmamıza yaptığı turnuvalarla fırsat sağlayan Bilim Kahramanları Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz diyerek bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşçakalın.